Merhaba arkadaşlar. Son videomuzda bir trafik lambası sistemi oluşturmuştuk. Şimdi bu videomuzda ise bu lambaların belli bir harf düzenine göre yanıp sönmesini sağlayacağız. Örneğin büyük A'ya bastığımızda ilk lambamız yanıp yanacak. Büyük B harfine bastığımızda ikinci lambamız, büyük C'ye bastığımızda ise üçüncü lambamız. Tam tersi küçük A'ya bastığımızda birinci lamba sönecek. Küçük B'ye bastığımızda ikinci lamba sönecek ve küçük C'ye bastığımızda üçüncü lamba sönecek arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi lambaların yanma ve sönme işlemleriyle alakalı daha önce yazmıştım. Buraya sadece bir değişken tanımlayalım. Değişken tanımlamadan önce şunu söyleyeyim. Şimdi harf ve kelime diye düşündüğümüzde girdiğimiz her harf bir nedir? Karakterdir. Bunu char ne olarak tanımlayalım? Giriş diyelim. Şimdi bunu tanımladığımıza göre pinlerimiz bağlı. Biz burada yapılan yanma sönme işlemlerini silelim öncelikle aralardan. Yani lambaların ne zaman söneceğini bize belirteceğiz. Geldiğimizde bunu belirtebilmemiz için if deyimini kullanmamız lazım. Burada şunu belirteceğiz öncelikle. Herhangi bir karakter girişi var mı yok mu onu tanımlayacağız. If bölümüne gelip serial available dedik. Burada serial available dediğimizde herhangi bir karakter girilmiş mi girilmemiş mi bunu tespit için ne yapacağız? Sıfırdan büyük mü diyeceğiz. Sıfırdan büyükse bir karakter girişi mevcut olduğunu anlayacağız arkadaşlar. Serial available büyüktür sıfırdan dedik. Eğer bu koşulumuz doğruysa bize ne yapsın? Yani giriş fonksiyonuna giriş tanımlamıştık. Giriş fonksiyonuna bizim serial available'ımızı atasın arkadaşlar. Bunun için tek eşittir diyoruz. Serial available, serial read diyelim. Serial yani girilen değeri okumuş olsun.
Herhangi klavyeden bir karakter girişi yapılmışsa bize ne yapacak? Bu karakteri giriş tuşuna atayacak. Giriş tuşuna daha önce hatırlarsanız zar olarak tanımladık. Yani tek karakter alabilir. Her tuşa farklılığınızda giriş tuşu ne yapacak? Giriş fonksiyonu farklı bir değer alacak. Karakterimizi okuduğuna göre koşulumuza gelelim. Eğer dedik. Burada ne diyeceğiz? Giriş eşit eşitse, çünkü bir karakteri belirteceğiz. Neye? Büyük A'ya. Büyük A'ya eşitse ne yapmış olsun? O zaman birinci lambamızı yaksın. Değil mi? Eğer yine aynı şekilde küçük A'ya eşitse birinci lambamızı ne yapmış olduruyor? Kırmızı lambamız 7'ye bağlıydı. Bunu söndürecek. Tekrardan devam ediyoruz. Eğer giriş büyük B eşitse o zaman da dördüncü pindeki lambamızı ne yapacak? Yakacak. O zaman dördüncü pine tam tersi küçük B ise ne yapmış olsun? Söndürsün. Aynı şekilde devam ediyoruz. Büyük C ise 2 nolu pindeki lambamızı yakacak. Küçük C ise söndürecek. Buraya ekstra serial port serial begin yapalım. 9600 deyip başlatalım simülasyonumuzu. Hata verdi. Düzeltelim. Yazım hatası yapmışız. S harfi büyük. Serial E V ile serial available oldu. Seri monitörümüzü açıyoruz. Şu an seri monitörümüze her girişi yapalım. Küçük A dedik. Herhangi bir şey olmadı. Büyük A. Evet, birinci lambamız yandı. Büyük B, büyük C. Aynı şekilde küçük harfleri deneyelim. Evet. Her karakteri ayrı ayrı algıladığı için her defasında yaptığımız işlemleri ne yapıyor? Tek seferde algılıyor. Yani yan yana A, B, C yazdığınızda tek seferde lambaları yakıyor. Küçük harflerle A, B, C yazdığınızda bütün lambalar tek seferde söndürebiliyor veya ayrı ayrı yapabilirsiniz. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.